Hocam İsrail sivil nüfusun yoğun olarak yaşadığı Şecaiye mahallesine saldırdı. Saldırıya şahit olanlar 1967 yılından bu yana yaşanmış en büyük saldırı olduğunu söylüyorlar. 72 Filistinli hayatını kaybetti. 400'den fazla yaralı var. Hocam ayrıca İsrail Aksa Şehitleri Hastanesi'ni vurdu. Burada da 5 hasta ölmüş, 15 kişi yaralanmış.
Şimdi kardeş, oradan Filistin'in sökülüp atılması gerekiyor. Filistinli kalmaması gerekiyor. Filistin topraklarının tamamen darmadağın edilmesi gerekiyor. Şimdi bunun için bir proje gerekir. Durduk yere bu olmaz. Önce birinin çıkıp roket atması lazım. İsrail'i tahrik etmesi lazım. İsrail askerleri öldürmesi lazım. Durduk yere yapamaz İsrail onu. Yani bir gerekçe gerekir. Bunun için en fazla en fazla desen 40-50 kişilik bir kadro yeter. 40-50 kişi. Bunlara birer trilyon verseler çok rahat bunu yaparlar. Sonucunda da bu adamlar yabancı sigara içerek, yabancı viski içerek olayları mesela 20 kilometre öteden, 30-40 kilometre öteden kendi jiplerinin içerisinde seyrediyorlar. Ve bu adamlara hiçbir şey olmaz söyleyeyim. Bu kişilerden bir kişiye bir şey olduysa bana gelin söyleyin. Hiçbir şey olmaz. Ben bu olayı çok karanlık görüyorum. Bir mühendislik çalışması yapıldı orada. Oyun oynuyorlar. Ya kardeşim roket atmayla senin hiçbir şey alamayacağın belli. Hiçbir şey yapamayacağın belli. Neye yarar bu? Filistin'in oradan sökülüp atılmasını sağlar. Filistin'in oradan sökülüp atılmasını kim planladıysa o adamları, o roketi attıranlar da onlar. Tek ekip bunlar. Karmaşık bir şey yok. Olan İsrail halkına oluyor. Olan Filistin halkına oluyor. Garibanlar oluyor, yaşlar oluyor. Adamlar köşeyi dönüyorlar. Konu bu. Eğlenerek seyrediyorlardır. Roket atarken falan. Bir eli cebinde, bir elinde sigarayla falan.
Bu bir proje ve projeyi uyguluyor adamlar. Karmaşık bir şey yok. Yani %100 yenileceğini bilerek yapıyor. Bak %1 dahi ihtimal yok kazanmalar ihtimali. Allah alem. %100. Buna rağmen adam bunu yapıyorsa bu bir projedir. Ve tam planladıkları gibi de gelişiyor. Şimdi bunu gören Filistinliler bakın haritaya, yine gideceklerdir Filistin'den. Herkes canını kurtarmanın derdinde oluyor birçoğu. Küçüle, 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 küçüle Filistin serpilmiş kum taneleri gibi oldu. Var mı onun resimleri bizde? Filistin'in harita kaybı. Yani harita nasıl geriye doğru gidiyor?
Şu an yok da isteyelim hocam.
İste gönder. Bak o göstereyim orada. Bir süre sonra orada Filistin diye bir şey kalmayacak. Bu mühendislik projesini hazırlayanların faaliyetleriyle bu böyle sonuçlanacak. Ben söyleyeyim. Yani çünkü can dayanacak gibi olmuyor. Çünkü İsrail'e adam roket atıyor. Her gün siren sesleri Tel Aviv, Kudüs'te yeri göğü inletiyor. Bütün halk geriliyor, ordu geriliyor, asker geriliyor. Artık birçok kişiye bu nefs savunma olarak gösteriliyor. Hayır, aksi de anlatılacak gibi değil. Çünkü adam tepesine roket düşüyor hakikaten. Roketçiler de roketi çok iyi ayarlıyorlar yalnız, dikkat edin. Yani bu projenin sahipleri, bu roketçi takımı roketleri hep boş alana atıyorlar. Yani harp amaçlı değil. Bakın dikkat edin, olacak iş değildir bu. Gelin. Aleykümselam. Sen yüzlerce, binlerce roket atacaksın, bir tanesi bir yere isabet etmeyecek. Bu ancak teknik, ince bir planla olabilir. Yani roketi nereye gideceğini hepsini ayarlayan bir mühendislik çalışması gerekir. Yani bu roketin menzili ne kadardır? Nereye gider? Nereye düşer? Hepsinin ayarlanması lazım. Çok ince ayarlandığı görülüyor. Hiçbir şekilde can kaybına sebep olmuyor bu roketler. Buna çok özen gösteriyorlar. Sadece tahrik amaçlı. Sonra da İsrail askerleri öldüren kiralık katiller var. Onlar da onları öldürüyor. Tahrik etmek amaçlı ama. O adamları da bulamazsın şimdi gitsen. İsrail askeri öldüren onu da bulamazsın. Bu roketçileri git arayın bulun. Bulamazsın.
Abi de altta kullanılan zavallılar var. Ben asıl planlayıcıları diyorum ben. Asıl yönetenler. Ya bunlar 40 kişiyi geçmez. Ama tabii alt planda kullanılan zavallı insanlar var. İşte siz Filistin'i kurtaracaksınız. Kafire dehşet saçıyoruz. Attığınız her roket 100 kişiyi, 1000 kişiyi yok ediyor. Gazayı ekber bu. Büyük gazanız mübarek olsun gibisine onları ikna ediyorlar. Yani ve teşvik ediyorlar, teşcih ediyorlar, övüyorlar. Onlar da hakikaten büyük bir faaliyet yaptığı kanaatinde oluyor. Ne gerek var kardeş? Ne gerek var? Biraz kafanızı çalıştırın, bu oyunu bozun.
İnşallah.
Çoluk çocuk, yani akıl almaz bir sefalet ve akıl almaz bir rezalet, akıl almaz bir acımasızlık bütün bölgeyi kaplamış durumda. Birçok insanda aklı kapanmış vaziyette. Yani makul, mutedil, dengeli düşünme diye bir şey kalmadı. Ve olan Filistin halkına oluyor. O garibanlar oluyor. Özellikle o çocuklar ve genç kızlar. Asıl ızdırap çekenler oluyor. Anneler, dedeler. Bu işi asıl kotaranlarda hiçbir şey olmuyor. Ya kardeşim o kadar suni ki bu olay. Yani inanılmaz bir olay var. Ya Filistin niye yok edilsin orada? Filistin halkı niye yok edilsin? Niye bu projenin içerisine giriyorsunuz? Niye bu projeyi uyguluyorsunuz? Çünkü bak Filistin halkının yok edilmesi için bu model altın model yani adamlar için. En mükemmel model. Ya durduk yere yok edemez.
Evet.
Bir şey gerekiyor. Onu da sağlıyor adamlar. Şu an barış kardeşlik olsa iç içe bayram yapacaklar ya.
Evet.
Akıl almaz bir vahşet var. Her yer diken üstünde. Her yer harap olma eğiliminde. Peygamberimiz mesela %100 mağlup olacağını bilerek hiçbir zaman için savaşa girmedi. Hep barışa, musalahaya girdi. İşte sonuna kadar savaşacağız diyorlar yani. Kanımızın sonuna mı? Ya sen savaşmıyorsun kardeşim, sana bir şey olmuyor. Çoluk çocuğa oluyor.
Evet.
Genç kızlara oluyor. Bir de çok güzel insanlar Filistin insanları.
Evet.
Çocuklar acayip şekerler. Genç kızlar acayip güzeller. Hep ceset haline giriyor bu çocuklar. Sonunda da Filistin diye bir şey bırakmayacaklar.
Yani görünüş onu göstertiyor.
Hocam o haritayı, istediğiniz haritayı gösterebiliriz inşallah.
Bakayım.
46'dan günümüze.
Şimdi soldan birinci 1946.
Evet hocam.
Filistin bak yeşil bölgeler. 2 47 yeşil bölge.
47'de hocam. Evet.
3
49-67 arasında bu hale geliyor.
49-67 haline tane bu hale geliyor. Bakın dikkat edin. Erimenin şiddetine bak.
Evet hocam.
Buz eriyor gibi adeta. Evet.
2000'lere geldiğimizde de son hali hocam.
2000'lerde son hali.
Evet.
Şimdi o yeşiller, son yeşiller. Bir dahaki sefere onları böyle ip ince göreceksiniz. Yani makara ipi gibi incecik olacak. Bir sonra da bembeyaz olacak harita.
Evet.
Plan bu. Tıkır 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 yürümüş. Sahte kahramanların sayesinde. Boş araziye roket atan oyuncular var. Ya ne boş araziye at ne dolu araziye at. Barış yap, musalaha yap. Çok güzel geçin. Ve bütün bölge senin olsun.
İnşallah.
Mesela o 1946'da Filistin var ya.
Evet.
Ondan çok daha geniş topraklara sahip olurlardı bu olaylara girmeselerdi. Ve müthiş bir medeniyet olur, müthiş bir zenginlik olur. Genellikle kışkırtıyorlar. Orta Doğu'da geniş çaplı kışkırtma var şu an. İsrail'i adam yerine koymamak, muhatap olmamak. Ya kardeşim sen adam yerine koymuyorsun ama Amerika destekliyor. Avrupa destekliyor. Birçok ülke destekliyor. Ve silah sanayinde çok ileri gitmiş bir ülke. Sen atölyelerde, yeraltı atölyelerinde borulardan falan kaynaklan uydurma roketler yapıyorsun. Ve ondan İsrail'e saldırıyorsun. Ya onlar yapacağın üniversiteler açsana, okullar açsana. Değil mi? Filistin'e diğer Filistinlileri de çağır, diğer Müslümanlar da gelsin. İsraillerle iç içe, kardeşçe çok şahane bir hayat yaşayın ya. Ne gerek var şu ızdıraba? Ne gerek var şu acıya? Ben televizyon artık bakmıyorum. Yani yürek parçalayıcı. Planın bu kadar kusursuz işlemesi hayretler içinde kalınacak bir durum. Bak 46'lardan itibaren görüyor musun planı? Kusursuz bir gelişme olmuş. Adamları kahraman gibi göstertiyorlar. Boru roketçileri. Ya Filistin kalmadı kardeşim. Halk kalmadı yani. Allah hidayet versin. Allah akıl fikir versin.